Hazreti Ayşe'nin evlenirken yaşı kaçmışmış? Sana ne? Doğal ve sosyal statüsü üstün olan bir evlilik yapılmış. Kınanacak bir tarafı olsaydı o günün azılı müşrikleri bu kınamayı sana bırakmazlardı, merak etme. Olmaz rezilliği çıkartırlardı. Adamlar Hazreti Peygamber'i itibarsızlaştırmak için eşine iftira attılar ya, hiç olmayan bir şeyi. Müminlerin annesine iftira eden zihniyet böyle bir fırsatı kaçırır mıydı sence? Peygamberiniz çocuk yaşta biriyle evleniyor diye ortalığı velveleye vermezler miydi? Bak, İngiliz lordlar daha 2 asır öncesine kadar nikah sonrası gelini alıp bir gece birlikte olur, ertesi gün damada verirlerdi. Bu iğrençliğe Tanrı hakkı derlerdi. Bu batıda kanundu. Dünya bu iğrençlikleri konuşmasın diye senin önüne yem atmış Hazreti Ayşe bilmem ne diye. Uyuma kardeşim.